Agroekonomiye devam ediyoruz sevgili seyirciler. Bu bölümde Türkiye, Senegal'le ekonomik işbirliklerini konuşacağız. Senegal'de tarım projelerini konuşacağız. Konuğumuz DEİK Türkiye Senegal İş Konseyi Yönetim Kurulu üyesi Zeki Güvercin. Zeki Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Yakın zamanda heyetle birlikte, değil mi, DEİK olarak Senegal'e gittiniz. Ticaret Bakanlığı'ndan isimler de vardı. Nasıl bir heyetti? Sizden dinleyelim. Ve Senegal'e neden gidildi?
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle bu yayın için. Tabii biz 7-10 Aralık tarihleri arasında Ticaret Bakan Yardımcımız Volkan Ağar Beyefendi ile.
Bu da o ziyaretin fotoğrafı, değil mi?
Evet, 3 günlük bir Senegal ziyareti gerçekleştirdik. Senegal'in organizasyonu Türkiye İhracatçılar Meclisi TİM üstlendi. Aynı zamanda TİM'in orada çok başarılı bir ikili görüşme ve iş forumu gerçekleşti. Tabii neden Senegal'e gidildi? Zamanlama olarak çok doğru bir zamanlamaydı. Geçen sene içerisinde Senegal hem Cumhurbaşkanı hem de Başbakanı Türkiye'ye geldiler. Forumlar düzenlendi. Bu her iki ziyarette çok verimli geçti. Son Sayın Başbakan Sonko'nun ziyaretinde Cumhurbaşkanımızla çok gerçekten olağanüstü bir ziyaret gerçekleşti. Cumhurbaşkanımızın uçağın apronuna kadar kendisini yolcu etti. Çünkü bizim Senegal'le ticaret hacmimiz şu anda 500 milyon dolar civarında. Hedefimiz 1 milyar dolar. Ve Senegal bizim artık stratejik partnerlik düzeyinde bir partnerimiz. Yani sadece ticaret partneri değil, aynı zamanda yatırım ve ortaklık kurduğumuz ve Batı Afrika'da da çok önemli bir Batı Afrika'ya giriş kapısı olan istikrarlı bir ülke. Tabii ayrıca Batı Afrika'daki son gelişmelere bakarsak hem Frankofon bölgede hem ECOWAS hem de yeni kurulan birlikle biraz ortada bir pozisyon olması hasebiyle tabii çok önemli bir ülke. Bu ziyaretimizde biz 3 günlük ziyarette Sayın Bakan Yardımcımızla, Büyükelçimizle, TİM...
Ticaret Bakan Yardımcısı.
Evet, Ticaret Bakan Yardımcısı Volkan Ağar Beyefendi ile biz hem Senegal Ticaret Bakanı, İmar Bakanı, tabii Türkiye Müteahhitler Birliği temsilcisi de olduğu için aynı zamanda Şehircilik, İskan Bakanlarıyla görüşmeler gerçekleştirdik. Ve bu son olarak da çok heyetimizin Önemli bir görüşmesi programda olmayan Sayın Başbakan Sonko da 2 saat heyetimizi kabul etti. Orada Sayın Büyükelçimiz ve Sayın Bakan Yardımcımız kendileriyle çok önemli konular görüştüler. Biz de tabii ben şahsen D2 temsilen ve tim temsilcisi arkadaşımız da kendi ilgi alanlarındaki konuları orada ifade ettiler. Ama burada tabii Sayın Sonko'nun biz Türkiye'ye yönelik çok olumlu bir yaklaşımı olduğunu, Türkiye'ye olan ilişkileri artırmak, daha yeni çalışmaları birlikte gerçekleştirmek her alanda böyle bir gayreti olduğunu gördük. Bu ziyaretimizin tamamında Türkiye'ye karşı hem olumlu bir hava hem de gerçekten biliyorsunuz Senegal'de yeni döneme girildi. Yani yönetim değişti. Daha yeni partnerler arayan, biraz Fransa dışında işte Türkiye'ye ağırlık vermeye çalışan bir yeni yönetimden bahsediyoruz. Bu da bizim için tabii çok önemli dönemsel olarak da bir fırsat. Burada bizi de en çok sevindiren konu, biraz sonra belki konumuza da gelmek için önemlidir. Biz 500 milyon dolardan 1 milyar ve hatta 2 milyar dolar hedefi koyduğumuz için burada biz büyüme potansiyelini konuşurken hem karşı kanattaki bakanlar ve Sayın Başbakan Sonko da asıl büyüme potansiyelinin 1 milyar dolar civarında tarım ve gıdada olduğunu belirttiler.
Hedef.
Çünkü Senegal çok önemli bir tarım ülkesi. Burada çok ciddi sıkıntıları olan da bir ülkesi ve Türkiye'nin bunlara sunacağı çok ciddi destek hem teknolojik olarak, know-how olarak, tohumculuktan tut da makineye, işleme, ürün işlemeye kadar birçok alanda ciddi fırsatlar ve işbirlikleri olacağını görmüş olduk. Bu da bizim 2 yıldır yaptığımız çalışmanın doğruluğunu, ne kadar doğru olduğunu bize göstermiş oldu. Bu da tabii çok önemli bir konu. Ve yerelde biz bunları görüşürken aynı zamanda APIX Başkanı ile, yani Senegal Yatırım Ajansı Başkanı ile ve Senegal KOSGEB'i, ADPM ile yaptığımız görüşmelerde biz karşı tarafla bir protokol yaptık, anlaşma yaptık. Mayıs ayına kadar, yani Mayıs 3-7 Mayıs'ta yapılacak olan Afrika Tarım ve Gıda Zirvesi Senegal'de yapacağımız organizasyondan önce Mayıs'a kadar 2 veya 3 firmamızın önemli projelerini kendileri beraber kendilerini finanse edeceği şekilde gerçekleştirmek ve bunların Mayıs ayında bakanlar düzeyinde açılışın gerçekleşmesi noktasında bir ön mutabakata vardık. Şu anda da bizim firmalarımızdan özellikle teknolojik, tarımda üretime yönelik yeni sistemler geliştirmiş olan firmalarımıza görüşmeler yapıyoruz ve bu görüşmelerle bu projeleri Mayıs ayına kadar Senegal'de hayata geçirmeye çalışıyoruz. Yani Senegal ziyareti gerçekten verimli, yoğun geçti. İş görüşmelerine katılan Firmalarımızda da tabii hem yemeklerde ve akşam programlarında bir araya geldik. Onların da Senegal'den çok verimli bir şekilde döndüklerini gördük ve bu tabii bizim açımızdan çok önemli. Çünkü hedefimiz oydu. Tabii burada Sayın Bakan Yardımcımızın da gerçekten bütün görüşmelerde bize gösterdiği ilgi ve özellikle desteğinden dolayı kendisine buradan da teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Şimdi dediniz ki bu görüşmede Senegal Başbakanı ile yapılan görüşmede orada yani Türkiye'ye özel bir ilgi gösteriyorlar tabii ki çünkü orada tarım fırsatları var ve Türkiye nasıl destek olur diye.
Evet.
Nasıl destek olur? Bu konuda bir gelişme oldu mu yani nasıl destek olur ve Türkiye'nin de bundan kazancı ne olur?
Tabii.
Tabii ki karşılıklı olması gerekiyor.
Tabii şimdi burada bizim çok yönlü kazancımız var ama belki bir konuya değinmek lazım. Biz bütün Afrika'yla şu anda gündeme gelen ve bizim dikkat etmemiz gereken karşılıklı ticaret dengesi. Biz şu anda 400 milyon dolar civarında bir ihracatımız var. İşte 50-60 milyon dolarında bir ithalatımız. Dolayısıyla karşı taraf da burada bir denge unsuru arıyor. Biz bu dengeyi de aynı zamanda sağlamış olacağız. Çünkü Senegal'den bize tarım ve gıda ihracatı yapılabilir ve bu ciddi bir potansiyel oluşturur. Bizim de lehimize olan bir durum, ihtiyacımız olan birçok ürün bunlar. Yani burada aslında tarım ve gıda potansiyelinde Senegalliler aynı zamanda bizim ticaret dengemizin de daha normal bir düzeye gelmesi açısından önemsiyorlar. Bu birinci konu. Onun dışında bizim aslında Senegalli partnerlerimize tarım konusunda vereceğimiz çok fazla destek var. Mesela su konusu, sulama konusu Senegal'in çok büyük problemlerinden birisi. Bizde de su yönetimi konusunda, akıllı tarımda su, damlama sudan tutun da çok farklı su teknolojilerine kadar bizde çok ciddi bir teknolojik know-how ve firmalarımız var. Biz tabii bu konuda şu anda çalışıyoruz. Bunlara önem veriyoruz. Burada ciddi bir katkımız olabilir. Bunun dışında bizim lojistik olarak geçen yıl ve bir önceki yıl birçok üründe ürünün yarısı çöpe gittiğini görüyoruz Senegal'de. Bu soğanda, patateste, mangoda birçok üründe gerçekleşti. Bizim de burada vereceğimiz çok ciddi lojistik destekler var. Onun dışında bizim tarımda birçok gıdanın işlenmediğini biliyoruz Senegal'de. Mesela biraz önce mangodan bahsettik. Yarısı çöpe gidiyor. Diğer yarısı da çok verimli bir şekilde işlenmiyor. Bunların işte kurutma makineleri, farklı sistemlerle daha iyi bir şekilde değerlendirip ihracatı yapılabilir Senegal'de. Bu da bizim orada üretim hatları kurmamız mesela şeklinde ve mümkünse bu üretim hatlarını Türk işletmecilerin yerelde bizzat başında olması, yani yatırım yapması ki bizim Senegal'e toplam yatırımımız 700 milyon doları aşmış durumda. 780 milyon dolar civarında bir direkt yatırımımız var.
Önemli bir yatırımcıyız Senegal'de. Dolayısıyla bu da bizim yatırımcı sıfatımızı ve elimizi güçlendirecek bir unsur. Bütün ülkeler şu anda yatırım istiyorlar. Biz de hani yatırım bekliyoruz yurt dışından birçok yerden.
Evet, tabii. Evet.
Çünkü yatırım demek istihdam demek.
Evet.
Ki bu arada bizim on binlerce istihdam sağladığımız da bir husus var. Önemli bir husus. Senegal'de biz hem yatırımcı hem istihdam yaratan bir ülkeyiz. Dolayısıyla bu alan da çok önemli. Diğer bir önemli alan tabii soğutma sistemleri, stokaj, depolama, yani bunlar da çok büyük bir ihtiyaç. Bunlar konusunda da bizim firmalarımızın çok ciddi bir know-how var. Yani biz tarım ve gıda alanında aslında ülkemizde bütün yönleriyle çok rahat Senegal'deki problemlere ciddi, hızlı ve fiyat olarak da gayet rekabetçi bir çözüm modeli sunabileceğimizi gördük, düşünüyoruz. Bundan dolayı da işte biz Mayıs ayında Dakar'da böyle bir program yapalım diye karar verdik. Tabii programın biraz detayları Senegal'deyken biraz değişti.
Evet, onu da konuşalım.
Çünkü Sayın Başbakan Sonko'nun memleketi Casamance bölgesinde 1,5 günlük bir programın bir ayağını oraya almayı kararlaştırdık. Çünkü kendilerinin hassas olduğu bir konu.
Evet.
O bölgede aynı zamanda Senegal'in en turistik ve en güzel bölgelerinden birisi aynı zamanda. Tarım konusunda da en önemli tarım bölgelerinden birisi.
Evet, peki sizin Tarım Gıda Zirvesi, zaten biraz girizgah yaptığınız o konuda daha detaylı bir şekilde açalım.
Evet.
Mayıs ayında Tarım ve Gıda Zirvesi düzenleyeceksiniz Senegal'de.
Evet. Hı hı.
İlk mi olacak Senegal'de?
Senegal'de ilk tabii bu bizim beşincisi ama Senegal'de ilk defa yapıyoruz.
Senegal'de ilk tabii. Evet.
Aslında Senegal'de de ilk defa böyle bir organizasyon var. Ondan dolayı Senegal Tarım Bakanı da bu organizasyonda partnerimiz ve ilgi duyuyorlar. Biz Türk firmaları ve Türk yetkilileri yanı sıra Batı Afrika'da 10 ülkeden katılımcının da bulunacağı bir Afrika Tarım Zirvesi yapıyoruz. Dolayısıyla Senegal'in Afrika, diğer Batı Afrika ülkelerine kendi tarım başarılarını, projelerini ve işbirliklerini de hem gösterebileceği hem artırabileceği bir vitrin de aynı zamanda olmayı hedefliyoruz. Dolayısıyla yani Senegal makamları şunu gördük. Projeyi tabii önce anlamaya çalıştılar. Biz anlatmak durumunda kaldık ama
Bu ziyaretinizde de bu zirveyle ilgili temaslarda bulundunuz mu?
tabii, yoğun, tabii, aynen, tabii.
Değil mi? Onun hazırlıkları ile ilgili de oradaydınız.
Yani yoğun olarak konuştuk çünkü bu düzeyde ziyaretler bence son yılların en verimli ve en üst düzey ziyaretlerinden birisi oldu gerçekten. Hem görüşme sayısı hem kalitesi olarak ve sonuçlar olarak da. Belki küçük bir parantez olarak Senegal başkentinin elektriğinin %15'ini Karpower gemileri, yani Türk şirketinin siz limana geldiğiniz zaman sahile bir kocaman bir enerji gemisi görüyorsunuz.
Bu da şehrin %15 enerjisini veren bir Türk gemisi. Yani biz gerçekten çok güçlü bir şekilde varız ve en önemlisi de kabul görmek ve pozitif bir yaklaşımla görmek. Tabi burada Sayın Büyükelçimiz Nur Sağman Hanımefendi'nin de çok büyük rolü var. Senegal'de gerçekten her katmanda çok büyük bir sevgiye mazhar ve gerçekten bizim çalışmalarımızda da çok ciddi destek verdiği için kendisine buradan teşekkür ediyorum.
Sizin zirve hazırlıkları ne aşamada şu anda? Senegal'de yapılacak Tarım Gıda Zirvesi ve ana teması ne olacak? Kimler katılacak? Ne kadar katılımlı? Gündem maddeleri neler olacak? Belli mi bunlar?
Evet, tabii şu anda hızlı bir şekilde ilerliyor. Son ziyaretten sonra daha da tabii hızlandı. Şu anda yaklaşık 300'e yakın Senegalli firma kayıt oldu bu organizasyona. Bizim için çok önemli. Yani 3 ay öncesinden böyle bir katılımdan bahsediyoruz. Batı Afrika'dan da 100'e yakın firma hali hazırda kayıt yaptırmış durumda. Tabii biz bunların tamamının katılacağı manasına gelmez. Çünkü biz bazı şartlar ortaya koyuyoruz. Ama bizim çok yoğun bir katılım olacağını gördük. Senegal'e özel bir ilginin olduğunu da hem Türkiye'de hem Batı Afrika'da gördük. Zaten son yıl
Afrika bölgesinden mi katılım?
Batı Afrika.
Batı Afrika, hani dışarıdan var mı? Daha uzak, mesela Türkiye'den yok değil mi?
Yok. Türkiye ve Batı var tabii. Türkiye ve Batı Afrika.
Türkiye'den var. Tamam.
Tabii burada biz Türkiye ile Batı Afrika'yı buluşturuyoruz. Zaten başından beri mottomuz bu. Ve bunu bir sefer Türkiye'de, bir sefer Batı Afrika'da yapmamızın nedeni ve sadece Batı Afrika'yla ilerlememizin nedeni de bölgesel olarak bir veri tabanı, bir güç, bir bilgi birikimi oluşturmaya çalışıyoruz. Bu programa katılım yerelde Senegal Tarım Bakanlığı, Senegal Yatırım Ajansı ve Senegal KOSGEB'nin ev sahipliğinde gerçekleşiyor. Yani bu üç kurumun partnerliği ve ev sahipliğinde gerçekleşiyor. Türkiye'den hem Tarım Bakanlığı'ndan, Ticaret Bakanlığı'ndan, Türkiye'deki tarım federasyonlarıyla şu anda tabii yoğun temaslarımız var. Türkiye'deki teknoloji firmaları, özellikle bu yeni geliştirilen akıllı tarım teknoloji firmalarımızla görüşüyoruz.
Akıllı tarım.
Doğrusu ben 4 firmayla birebir görüşme gerçekleştirdik. Onlara da biraz tabii Afrika konusunda, Batı Afrika konusunda da bilgilendirme yapmamız gerekiyor. Çünkü
Türk firmalar biraz uzak mı kalıyor bu anlamda Batı Afrika?
ya tabii Türkiye'deki tarıma göre mesela akıllı tarım işte uydu ve yapay zekayla sulama sistemlerinin falan yönetildiği bir sistem geliştiriliyor ama bunlar Türkiye'de uygulanıyor. Oranın arazisi farklı tabii, köylüsü farklı, işte tarım yapılanması farklı. Ona göre de bir takım sulama sistemleri farklı. Bunun adapte olması gerekiyor. Bir de biraz efor gerektiriyor. Yani neticede yeni bir pazara giriyorsunuz. Ama bakir ve çok büyük bir pazar. Bunu anlatmamız ve ona göre Karşı taraftan da ciddi dönüşler almamız gerekiyor. Dönüşte alıyoruz doğrusu. Biz bu işte şu anda 10'a yakın firmayla görüşüp üçünü aradan çıkartıp bunlarla bu projeyi Mayıs'a kadar tamamlamayı hedefliyoruz. Tabii bu Mayıs organizasyonunda Senegal'de yapacağımız, Senegal ayağında ziyaretlerde, aynı zamanda işte Casamance bölgesinde yapacağımız ziyaretlerde, tesis ziyaretlerinde vesaire, bunlar dinamik program olduğu için buraya katılan hem Batı Afrikalı hem Türkiye'den gelen firmaların birbirleri de aynı zamanda ciddi bir temas kurmalarını hedefliyoruz. Yani biz her seferinde olduğu gibi çıktılar bizim için çok önemli.
Hı hı.
Şu anda tabii Şubat'a yaklaştık neredeyse. 3 aylık bir süremiz kaldı bundan sonra.
Az kaldı aslında. Hani uzun gibi görünüyor ama zirve hazırlığı deyince.
Tabii biz 2 aydır çalışıyoruz üzerinde.
Hı hı.
Dolayısıyla dediğim gibi 300'e yakın firma hali hazırda kayıt yaptırdığı için bu doğal mecrasında ilerliyor.
Hı hı.
Bu zaten bir çok böyle 1000 kişinin katılacağı böyle bir şey değil. Yani bu bir show değil neticede. Biz belli sayıda katılımcıyla proje yapmayı hedeflediğimiz için zaten süren bir görüşme silsilesi ve bir çalışmanın neticesi olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla gayet şu anda iyi gidiyor diyelim. Ama tabii buradan özellikle AgroTV ekranlarından şunu söylemek istiyorum. Yani bu çalışmaya, bu ekosisteme bütün firmalarımızı davet ediyoruz. Burada tabii herkesle bizim birebir toplantı yapmak çok yapıyoruz ama fırsatımız yok.
Hı hı.
Bu ekosistemi anlayıp bizimle hareket etmek isteyen firmalara kapımız açık ve tabii bekliyoruz. Yani burada biz ne kadar tarım ve gıda sektörü Batı Afrika'da güçlenirse buna bütün firmalarımızın ciddi bir burada hem payı hem de kar olacak, avantajı olacak. Çünkü bir ülkede güçlü bir tarım sektörü varsa, Türk tarım sektörü bütün firmalar için çok önemli bir kapı demektir.
Evet.
Ve ilk girenlere tabii en kazançlı olur bu modelde.
Evet.
Biz de hepsini buradan tabii davet ediyoruz. Önemli bir çalışma. Tarım dediğim gibi sadece Senegal'de 1,5 milyar dolar potansiyeli var bizim firmalar için.
Hı hı. Nasıl bakıyor Türk firmaları Batı Afrika'ya?
Yani firmalarımız biliniyor.
Yani siz biliniyor mu?
Yani şu anda Afrika olayı anlaşıldı.
Hı.
Sadece biraz Afrika'ya çok fazla geniş manada bakılıyor. Yani kıta olarak bakılıyor.
Hı hı.
Yani çok o kadar geniş bakmamak lazım. Bölgesel bakmak lazım ama burada büyüme potansiyelinin olduğu artık bir şekilde kabul edildi. Sadece buna göre bir takım adımlar atılması gerekiyor. Ve bu adımlar içerisinde de bölge insanlığı ve bölgeyi anlamak. Biz ondan dolayı bizim heyetler içerisinde 70-80 kişi oluyor genelde firma olarak. Bunların %60'ı Afrikalı, %40'ı veya 70-30 şeklinde ilerliyoruz. Çünkü burada biz Afrikalılarla sistemin içerisinde olmamız ve onlarla birebir bu işleri konuşup beraber yapmamız gerekiyor. Yani biz dışarıdan geldik, yaptık modeli artık bitti. Dünyada bitti zaten de Afrika'da da bitti. Onlar diyorlar artık bizimle beraber hareket edeceksiniz.
Onun için biz diyoruz Senegal'de mesela artık ticaretten yerel üretime ve yatırım modeline geçiliyor ve geçildi şu anda. Yani aslında iyiyiz şu anda yani Afrika konusunda. Ama rakamlara baktığın zaman tarımda rakiplerimizden tabii çok daha gerideyiz. Bunu
Bizden daha önce keşfeden ülkeler mi var bu fırsatları?
tabii mesela Fransa tarım konusunda, onun dışında diğer Avrupa ülkeleri, yani tarım konusuna daha önce eğilen birçok ülke var.
Daha önce gittiler oraya, Batı Afrika tarafına.
Ekosistemi çok iyi biliyor, dil avantajı var birçoğunun. Dolayısıyla burada önemli bir şey. Ama bizim de tabii son özellikle 20 yılda, yani şu anda bizim hedefimiz 50 milyar dolar Afrika ile, şu anda 40 milyar dolardayız. Yani bu da çok rahat ulaşabileceğimiz aslında rakamlar. Ama bizim sahada olmamız ve daha realist ilerlememiz gerekiyor. Biz bazen romantik yaklaşıyoruz bazı konulara. Ticaret yapmak için o ülkelerin realitesini, sahasını, bütün ekosistemini iyi tanıyıp yerelde olmamız çok önemli. Tabii burada bizim Türkiye'de okuyan Afrikalı öğrencilerin, mezunların tabii çok önemli rolü var. İşte TİKA'nın, Maarif'in, yani biz de Türkiye olarak ciddi bir ekosistem kurduk aslında Afrika'da.
Evet.
Yani bu diplomatik ağımız, bunların hepsi biz sahada gittiğimiz zaman ciddi bir dokunuş görüyoruz. Yani hepsi şu anda muhatapları tarafından hem benimseniyor hem de gerçekten sürekli sahada olan arkadaşlarımız. Biz bunların sayesinde de ilerliyoruz. Yani bunu sahada olmaları bizim için çok önemli. Ama bizim özel sektör olarak özel bir gayret göstermemiz gerekiyor. Biz de buna kısmen tarım sektör, en azından bu tarım sektöründe öncülük yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Dediniz ki ticaret hacmimiz Senegal'le 500 milyon dolar.
Evet.
Biz bunu 1 milyar dolara çıkarma hedefindeyiz ve burada da lokomotif gıda ve tarım sektörü olacak, değil mi?
Tabii enerjiyle beraber.
Enerji tabii zaten o ikisi ayrılmaz baktığınızda ama 500 milyon dolarlık hacimde de tarım ve gıda mı önde?
Değil. Değil. Şu anda değil. Yani zaten ama en büyük büyüme potansiyeli burada.
Ama bunu öne çıkarma hedefi var.
Yani hem pazar olarak hem ülkenin realitesi olarak şu anda bu sektörde ciddi bir büyüme potansiyeli olduğunu her iki taraf kabul ediyor. Burada
Zirvenin buna katkısı olur mu? Aslında konuyu oraya getireceğim.
tabii zirvenin ana zaten etkisi bu.
Yani bu ticaret hacmini büyütmek.
Yani zirve tarım, özellikle tarım gıda sektöründe yol açacağı yatırımlarla, ticaretle, yeni pazar oluşturmakla ve yeni sistemler, yeni yatırımlar, yeni üretimle bu rakamı hem büyütecek hem dengeleyecek bir unsur. Çok önemli. Yani bizim ileriye yönelik bize karşı söylenecek ya biz ticaretimiz çok dengesiz. Tunus bunu sürekli söylüyor mesela. Ticaretimiz çok dengesiz olayını biraz hafifletmesi de çok önemli. Çünkü karşı tarafın da size bir şeyler satması lazım. Siz hep satıyorsunuz ama onların da aslında bize satacağı çok ciddi ürünleri var.
Karşılıklı tabii.
Ama bizim yerelde işleyip Türk pazarına gelecek olanlar bizim işleme Üzerine gelmesi de çok önemli bir konu. Yani burada ciddi bir kazan kazan ilişkisi kurulabilecek bir sektör. Yani tarım gıda çok stratejik bir sektör bundan dolayı. Ve aynı zamanda direkt insanların günlük hayatına, yaşantısına ve ekosistemine, ekonomisine dokunan bir...
Şu an dünyada zaten hani gıdanın, suyun önemi.
Tabii. Yani gıda güvenliği, gıda bağımsızlığı şu anda her ülkenin önceliği.
Evet, gündemi. Evet.
Dolayısıyla biz Batı Afrika'da çok zorlanmıyoruz bu projeyi anlatırken. Çünkü hedefi gördükleri zaman diyorlar evet bu bizim için çok önemli.
Evet.
Mesela dün Kamerun Ticaret Bakanlığı'yla online bir toplantımız oldu. Yani anlattığınız zaman gerçekten benimsiyorlar ve önemsiyorlar. Bu da bizim için tabii önemli bir konu. Çünkü eğer karşılığı olmasa sizin yaptığınız için o bayağı bir sıkıntı.
Tabii. Peki Senegalli firmalar nasıl bakıyor Türk firmalara, işbirliğine? Onlar tanıyorlar mı Türkiye'yi, Türk firmalarını? Çünkü hani Fransızların, Avrupalıların daha önceden gittiğini söylediniz.
Evet.
Onlara daha mı sıcaklar, daha mı iyi biliyorlar? Nasıl orada durum?
Ya biz mesela ziyaretimizden örnek verebiliriz. Yani Senegalli firmaların çoğu Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'yi biliyorlar. Türkiye'de okuyan çok sayıda Senegalli üniversite öğrencisi var. Türkçe bilen yeni bir ekosistem oluşuyor. Türkiye'ye karşı tabii çok olumlu bir yaklaşımları var. Türk pazarını ve Türk toplumunu yeterince tanıyorlar mı? Bana göre henüz değil. Çünkü bu dil bariyeri önemli bir konu. Dolayısıyla oradaki marifler, okullar ve Yunus Emre'ler çok büyük önemde ve iyi, güzel çalışmalar yapıyorlar. Ama bizim en önemli avantajımız Senegallilerin bu herhangi bir olumsuz bakışı yok. Tabii Fransa'ya karşı çok ciddi bir sömürge dönemindeki katliamlar dolayısıyla birçok çekingeleri var. Ama Fransa'da da çok ciddi bir Senegal diasporası var. Yani her Senegalli'nin Fransa ile bir irtibatı var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Bizim nasıl Almanya'da 4-5 milyona yakın vatandaşımız yaşıyorsa onların da ciddi bir diasporası var. Dolayısıyla tarihi bir bağlantı var ve bu devam edecek. Ama bizim hem siyasi hem ticari hem de sosyal olarak Senegallilerle çok ciddi bir irtibatımız var. Tabii Müslüman olmanın getirdiği de çok önemli bir. Çünkü Senegalliler benim gördüğüm Batı Afrika'da en dindar ülkelerden birisi. Yani bunu gittiğinizde görebilirsiniz. Yani namazın bu kadar yaygın olduğu başka bir ülke çok fazla yok mesela. Yani bunlar da Türkiye'de çok ciddi bir
Böyle bir yakınlık da var.
yakınlık hissediyorlar. Türkiye'ye geldiklerinde tabii çok ciddi bağlantılar kuruluyor. Ve aynı zamanda özel sektör olarak da karşı kanatlardaki işte ticaret odaları, işveren örgütleri, onlarla da görüşmeler yaptık. Tabii hepsinin Türkiye'yle işbirliği yapma, iş yapma noktasında, işbirliği kurma noktasında ciddi talepleri var. Bizim işte o yapılarla işte DEİK İş Konseyimizin seçimleri oldu biliyorsunuz geçen hafta.
Evet.
Biz DEİK seçimlerinde İhsan Şahin Başkanımız, buradan da kendisini tebrik edelim.
Evet, hayırlı olsun diyelim biz de.
İş Konseyi Başkanı DEİK İş Konseyi'nde biz de yürütme kurulu üyesi olarak görev yapıyoruz. Tabii burada DEİK'in de çok önemli bir misyonu var. Çünkü DEİK İş Konseyi üyeleri Senegal'le zaten içli dışlı olan, Senegal'de çok ciddi işleri, güçleri, yatırımları olan firmalardan oluşuyor. Ve biz İş Konseyi olarak da bu yeni dönemde Sayın İhsan Şahin Başkanlığı'nda da güzel çalışmalarla bu en azından ciddi bir ivme kazandırmaya çalışacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyorum katkınız için. Kolaylıklar diliyorum. Hazırlıklar devam ediyor biliyorum. Mayıs'ta zirve var. Tarım ve Gıda Zirvesi Senegal'de. Zirvenin ardından bu kez zirveyi konuşmak üzere yine burada buluşuruz diyorum.
İnşallah tabii. Biz de tabii zirveye bekleriz.
Bekleriz.
Senegal güzel bir ülke. Senegal'de 4 günlük bu programımızda inşallah beraber oluruz.
Peki, takip edeceğiz biz de. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, DEİK Türkiye Senegal İş Konseyi Yönetim Kurulu üyesi Zeki Güvercin'le yaptık yayınımızı ve süremizin sonuna geldik ama reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra haberlerle devam edeceğiz.